İmanınızı yenileyiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda imanı muhafaza etmek, kor ateşi elde tutmak kadar zor olacak. Kişi sabah evden imanlı çıkacak, akşam eve imansız gelecek. Akşam imanlı yatacak, sabah imansız kalkacak diye buyurdular. İnsanın en kıymetli cevheri imanıdır. Bunu çok iyi korumak gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, elbisenin eskidiği gibi iman da yıpranır. Yenilenmesi için Allah'tan isteyiniz. Benden sonra karanlık gece parçaları gibi fitneler ortalığı kaplayacaktır. İnsan o zamanda mümin olarak sabahlar, akşama kafir olur. Dinlerini dünyanın fani olan az bir metaına satarlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her zaman şu duayı okurlardı. Ey büyük Allah'ım! Kalpleri çeviren ancak sensin. Kalbimi dininde sabit kıl. Ashab-ı kiram radiyallahu an ecmain bu duayı işitince sorarlardı. Ya Resulallah, sen de dönmekten korkuyor musun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Mekri ilahiden beni kim temin eder? Çünkü hadis-i kutsi'de insanların kalbi Rahman'ın kudretindedir. Kalpleri dilediği gibi çevirir buyurulmuştur. Bu bakımdan iman tazelemeye ihtiyaç vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz imanınızı yenileyiniz, tazeleyiniz diye buyurduklarında ashab-ı kiram radıyallahu an ecmain, Ya Resulallah, imanımızı nasıl yenileyelim diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, La ilahe illallah sözünü çoğaltınız. İman ve nikah tazelemek için yapılacak dua şudur. Allahümme inni uridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Münavi, Feyzül Kadir, Cilt 3, sayfa 345, Mevlana Takvimi.